Çapulcu musun vay vay Eylemci misin vay vay Çapulcu musun vay vay Eylemci misin vay Çapulcu musun vay vay Eylemci misin vay vay Çapulcu vay vay Eylemci misin vay Gaz maskesi Ala benziyor Gaz maskesi Ala benziyor Biber gazı Bala benziyor Biber gazı Bala benziyor benim Toma bana sıkıyor benim Toma bana sıkıyor Olur bir çare halk ayaktadır Taksim yolunda barikattadır Çapulcu musun bay bay, bay. bay. eylemci misin bay bay, bay bay Çapulcu musun bay bay, bay. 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 eylemci misin bay. bay Çapulcu cim musun bay bay eylemci cim cim misin bay bay, bay. Çapulcu musun bay bay, bay cimisi var bay, bay, Gaz maskesi bay, bay, biçim, bay, bay, biçim biçim bay, bay, Gaz maskesi vay vay. biçim biçim vay Yürüyorum vay Taksim için vay vay. Yürüyorum vay Taksim için vay vay. Gel, gel Hakkın için, için Üşenme gel, gel hakkın, hakkın için Bulunur bir çare, çare Hak ayaktadır yolunda barikattadır. Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci bay misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, eylemci misin vay vay? Çapulcu musun vay vay, gaz maskesi, çeşit çeşit. Gaz maskesi, çeşit çeşit. May, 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 gezi parkı, senle yaşa. Gezi parkı, senle yaşa. Kur tencereye, çatal kaşık. Kur tencereye, çatal kaşık. Bu dur bitçi halk ayaktadır. Taksim yolunda barikattadır. Çapulcu musun bay bay, eylemci misin bay bay? Çapulcu musun bay bay, eylemci bay misin bay bay? Çapulcu musun bay bay, eylemci misin bay bay? Çapulcu musun bay bay, eylemci, cun cun misin? Cun bay bay. eylemci cun cun misin bay bay?